Osmanlı'da cadı avı Yeniçeri düşmanlığı mı? Osmanlı'nın Balkanlarda hüküm sürdüğü yıllarda Yeniçeri Ocağı henüz yeni kapatılmışken ortaya bir iddia atıldı. Bu iddiaya göre etrafta insanların başına gelen garip olayların sorumlusu cadılardı. Peki bu cadılar kimdi? Cadıları bulmakla görevlendirilen, cadı çıkarmakta nam salmış bir Rum'un tespitleri ise çok garipti. Kasaba mezarlığında elindeki tahtayı çevirerek bulduğu iki Yeniçeri mezarına işte cadılar bunlar demişti. Karınlarına kazık çakılmalı, kalpleri sökülüp kaynar suda haşlanmalı, olmadı bir de bedenleri yakılmalı demişti. Bunlar bana biraz da bizdeki cinci hocaların uygulamalarını anımsattı. Tam da Yeniçeri Ocağı yeni kapatılmışken ortaya atılan bu iddialar ve cadı diye gösterilen Yeniçeri mezarları bunun sanki Yeniçeri sempatizanlarını sindirmek veya Yeniçerileri tarihte kötü olarak addetmek için yapılan bilinçli bir kampanya gibi geldi. Bugünkü Bulgaristan sınırları içerisinde kalan, o yıllarda Osmanlı toprağı olan Tırnova'da bin sekiz yüz otuz üç yılında garip olaylar meydana gelmeye başlamıştı. Tırnova Naibi Ahmet Şükrü Efendi durumla ilgili olarak payitahta bir mektup göndermiş ve olayların izahatını yapmıştır. Ahmet Şükrü Efendi mektubunda yörede cadıların türediğini, gün battıktan sonra evlere girip erzakları birbirine karıştırdıklarını, yüklükteki yorganları yastıkları kurcaladıklarını, hatta zaman zaman insanların üzerine nereden geldiği belli olmayan taş, toprak, çanak, çömlek atıldığını, bazen insanlara saldırılar olduğunu ama kimsenin hiçbir şey görmediğini anlatıyordu. Mektubun devamında yöre insanı olup bitenden cadıları sorumlu tutup bunların def edilmesi gerektiği konusunda hemfikir oldular diyordu. Civar kasabalardan İslimye'de yaşayan ve cadı çıkarmakta nam salmış Nikola isminde bir Rum ile bu işi halletmek konusunda sekiz yüz kuruşa anlaştılar. Nikola beraberinde getirdiği üzeri resimli bir tahta ile kasaba mezarlığına gitti ve bu tahtayı parmağının üzerinde yerleştirerek çevirdi. Resimler hangi mezara doğru dönük olursa cadı mezarı oydu. Nikola'nın uygulamasıyla işaretler iki Yeniçeri mezarını gösteriyordu. Ali Alemdar ve Abdi Alemdar. Bunlar Yeniçeri Ocağı kaldırıldığında çok ileri yaşlarda olduklarından cellada verilmemiş ve ecellerine bırakılmışlardı. Mezarları açıldığında bedenlerinin büyümüş ve saçlarıyla tırnaklarının uzadığı görülmüştü. Hayatlarında bir eşkıya gibi geçinmiş olsalar da bu iki ölü bedene olmadık işkenceler yapılacaktı. Cadıcı Nikola onların karınlarına kazıklar çaktı ve kalplerini çıkarıp kaynar suya attırdı. Peki yetti mi? Hayır.
Ölü bedenler bir de yakılmak suretiyle ortadan kaldırıldı. Külleri ve kemikleri açılan mezarlara tekrar gömüldü. Ve böylece sözde cadı musallatından kurtulmuş olundu. Peki ahalisinin yarıya yakını Müslüman olan ve kadı naibi tayin edilmiş bir İslam toprağında hayatlarında eşkıya bile olsalar ölmüş bir bedene bunların yapılmasına kim nasıl fetva verdi? Bir önceki videomuzda işlediğimiz adaletnamelerde kadıların ve naiplerinin halktan haksız yere aldıkları vergilerden bahsetmiştik. Bu kadılar İslam'da işkencenin, hele bir de ölü bedenlere yapılan bu muamelenin ne kadar dinden uzak uygulamalar olduklarını bilmiyorlar mıydı? Yoksa bu işin ardında başka tasarruflar mı vardı? Yeniçeri Ocağı'nı insanların gözünde küçük düşürmek ve tekrar teşekkül kırıntılarını ortadan kaldırmak amacıyla girişilmiş bir oyun gibiydi. bin sekiz yüz yirmi altı yılında Sultan ikinci Mahmud'un ortadan kaldırdığı Yeniçeri Ocağı tarihte pek çok yararlılıklar gösterse de son zamanlarda savaşlardan kaçmaları ve eşkıyalık yapmaları milletin ve devletin başına bela olmalarına yol açmıştı. Bu gibi sebeplerden ötürü lağvedilen Yeniçeri Ocağı'nın halkın gözündeki itibarının tamamen ortadan kalkması ve Yeniçeri kültürünün yok edilmesi amaçlanmış olabilir. Çünkü korku filmlerini aratmayan bu olayla birlikte halk Yeniçerilerden iyice nefret etmiş ve hatta bazı Yeniçerilerin mezar taşları yerinden sökülerek tahrip edilmiştir. Yani eğer bu bir plansa amacına ulaşmıştı. Bu haber ve Ahmet Şükrü Efendi'nin mektubu altı Ekim bin sekiz yüz otuz üç tarihli Takvim-i Vekayi gazetesinde yayınlanmasına rağmen dönemin resmi tarihçisi Ahmet Lütfi Efendi'nin konuya ehemmiyet vermeyip hiç değinmemesi dikkat çekicidir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımız tarih severlere her zaman açıktır. Abone olup destek verirseniz sevinirim.